1 2. Sağ 1 2. Sağ 1 2.
Ya biri bana telefon versin ya.
Sol 1 2. Sağ 1 2. Sol 1 2.
Helal olsun.
Sol 1 2. Sağ 1 2. Sol 1 2. Sağ 1 2. Hadi lan. Sağ 1 2.
Solla solla.
Sağ 1.
Arkadaşlar açılın açılın.
1 2.
Açılın arkadaşlar açılın.
Hadi hadi. Sağ 1 2. Sağ 1 2. Sağ 1 2. Sol 1 2. Sağ 1 2. Sol 1 2. Sağ 1 2. Sol 1 2. Yavaş gelin lan. Sağ 1 2. Sağ 1 2. Sol 1 2. Sağ 1 2. Sol 1 2. Sağ 1 2. Onlar geride kaldı. 1 2. Nerede
Sen rutin git.
Hadi az kaldı, yavaş gelin.
Sağ 1 2.
Geri dönersiniz.
Sol 1 2. Sağ 1 2. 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 Sol 1 2.
Yavaş olun.
Sağ 1 2. Sol 1 2. Sağ 1 2. Sol 1 2. Sağ 1 2. Sol 1 2.
Gel lan şu ağzın köpüklerini sileyim gel.
Abi salyalar bir daha boşaldı.
Vallahi helal olsun.
Ömer.
Oğlum gaza gelme
Kendini.
Hadi oğlum geçtik. Gelin lan gelin.
Solla. Bitti zaten onlar. Sol. 1 2 sol. 1 2. Sol sol sol. 1 2. 1 2. Sağ ile bak arkadaşlar. Şu ayaklarını